İkinci tema: Milli kültürümüz. Oğuz Ata boy boyladı. Oğuz Ata kocamıştı artık. Zamanın geldiğini biliyordu. Büyük bir şölen buyruğu verdi. Buyruğumda bulunan milletimin kağanlarını, beylerini, ulularını şölenime davet edin. Bu benim milletime son seslenişim olacak. Çok önemli sözler edeceğim. Dört bir yana ulaklar çıkarıldı. Buyruk dört bir yana dağıtıldı. Oğuz Ata size seslenecek. Büyük, altın rengi bir otağı kurulmuştu. Oğuz Ata'nın altın tahtı en başa konulmuştu. Ulu Ata tahtında oturuyor, oğulları ardında ayakta duruyorlardı. Oğuz Ata konuşmaya başladığında herkes sustu ve dikkatle onu dinlemeye başladı. Oğuz Ata, "Size bir şey göstermek istiyorum," deyip Dağhan'a bir ok verdi. "Bunu kır," dedi. Dağhan, atasının buyruğu ile kırdı oku. Bu kez 3 ok verdi Oğuz Ata. "Bunları kır." Bu buyruğu da yerine getirdi Dağhan. Oğuz bu kez 24 ok verdi Dağhan'a. "Bunları kır." Dağhan bütün gücü ile yüklendi. Uğraştı, didindi, okları kıramadı. Biraz mahcup olmuştu. "Üzülme oğul," dedi Oğuz Ata. 24 oku birden kimse kıramaz. Bunu bir doğruyu anlatmak için buyurdum sana. Tek olursanız yenilirsiniz. Üç olursanız yenilirsiniz. Ancak hepiniz birlik olursanız kimse yenemez sizi. Karşınıza çıkamaz. Hep birlik olun. Asla özünüzü unutmayın. Birbirinize düşmeyin. Tanrı size bu güzelliği ve kutu vermişse birlik olmanız içindir. Benim ardımdan oğlum Günhan yerimi alacak. Hepiniz onun buyruğunda olacaksınız. Milletimi yüceltecek, yükselteceksiniz. Benim görevim bitti. Bu hem güzel hem de hüzünlü bir uğurlaşmaydı. Gözler yaşarmış, duygular yükselmişti. Ancak bunu sürdürmedi Oğuz Ata. "Şölen başlasın" buyruğu verdi. Bu onun son şöleniydi. Gereğince yaşanmalıydı. Oğuz Ata'dan geriye yaptıkları kaldı. Destan oldu. Oğuz Ata'nın 6 oğlunun her birinin 4 oğlu oldu. Bunlardan 24 Oğuz boyu oluştu. Böylece Oğuz Ata'nın soyundan Oğuzların kuruluşu tamamlanmış oldu. Ahmet Haldun Terzioğlu. Oğuz Ata Boy Boyladı. Kısaltılmıştır.